Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir beş motor Ford Courier ile birlikteyiz. yetmiş beş beygir, yüz doksan Newton metre tork gücüne ulaşan bir araç. altı ileri vites. Ee, zannediyorum iki bin yirmi modeldi.
iki bin yirmi iki model.
iki bin yirmi iki model bir aracın içindeyiz şu anda. Gerçekten yeni gibi. Ee, Ömerli yolundayız. Biraz sonra hız denemelerimiz de olacak.
Kilometresini de söyleyeyim ben sana. Ee, on yedi bin kilometrede şu an.
Evet, on
on yedi bin sekiz yüz yirmi beş kilometre.
gerçekten çok iyi bir ticari araç. Şehir içine de çok uygun.
Ortalama yakıt tüketimini söyleyeyim. altı buçuk şu an. Ve bu çok yani şehir içi, şehir içi kullanılmıştı genelde.
Performa-, en performanslı, en performanslı ve şehir içi kullanımı normalde dört litrelerde bulan yakıt tüketimini aslında inen bir araç.
Performans olarak kullanılmış.
Ortalama zaten fabrika verileri de ortalama dört nokta bir veriyor bu aracın yakıt tüketimini. Bugün bu araçla yollardayız. Hız denemelerimiz biraz sonra başlayacak. Gerçekten Türkiye'de üretilen bir araç ve, e, bizim ülkemizde de açıkçası çok uygun. Gerek süspansiyonları, gerek ticari açısı. E, minimalliğinden dolayı da şehir içine çok uygun. Evet, şu anda yokuş tırmanıyoruz saatte yüz yirmi kilometre hızla. altı ileri vites. Şu anda yüz kırk kilometre hıza ulaştık saatte. Şu anda yüz elli, yüz altmışa dayandık. yüz yetmiş, yüz yetmiş oldu, virajdan dolayı frenliyoruz.
yüz yetmişte bıraktım.
Maksimum hangi hıza ulaştın arabayı kullanırken?
Bu arabanın maksimumu yüz yetmiş. Uzun yol falan da yaptık biz bununla. Ee, yani yüz yetmişi geçmiyor.
Limitör var herhalde.
Şimdi o yüzden bir görülsün diye yüz yetmiş yaptım bıraktım. Çünkü ötesi olmadığını biliyorum.
Evet. Ama gerçekten yüz yetmiş kilometreye ulaşması da saatte gayet kolay oldu aracın. Araç şu an boş tabii ki. Araçta bir yük yok. İki kişiyiz.
Rüzgar izolasyonu da sınıfına göre gayet iyi. Bence başarılı yani sınıfı için.
Ben bu arabayı şöyle görüyorum açıkçası. Kangoo'dan iyi, Caddy'den iyi değil. Orta sınıf, yani bu segmentin orta sınıf olduğunu düşünüyorum. Ee, bence gayet alınabilir.
Ekonomik bir araç aynı zamanda.
Ekonomik bir araç. Ee, ama biraz şunu gördüm. Ee, uzun kilometrede bu aracın uzun kilometre kullanılanları, yani böyle uzun dediğim altmış yetmiş binde arabada böyle artık trim sesleri falan biraz artmaya başlıyor altmış yetmiş binden sonra. Yani o yüzden hani sıfır alıp elli bin kilometreye kadar çok sağlıklı bir şekilde kullanırsın ama elli binden sonra sanki biraz kendini bırakıyor gibi, bendeki izlenim o yönde.
Virajlarda falan hassasiyeti nasıldır? Bir savurma bir durumu var mı acaba?
Savurma yok. Biraz şey var. Rüzgar şeyini fazla veriyor. Yani arabanın aerodinamisi zaten dediğimiz gibi bunlar e, panel van olarak geçti. Aslında bunlar yarı kamyonet. Rüzgara karşı aracın yapısal olarak kestiği noktalar daha fazla.
Evet, yüksek yüksek bir araç.
Yüksek bir araç. E, bundan dolayı rüzgarı alması doğal. Araba rüzgarda bazen sağa sola hafif hafif seni sallıyor. Özellikle rüzgarlı havalarda bunu daha çok hissediyorsun.
Yüksek hızlarda mı oluyor yoksa doksan yüzde de bunlar oluyor mu?
Yüksek hızlarda yani yüz otuzdan sonra biraz hissediyorsun ama yüz yetmişte falan artık iyice seni böyle sağa sola sağa sola sallıyor yani.
Evet.
Ama dediğim gibi bu araba şey bir araba değil. Bu araba yüz yetmişe gideceğim bir araba değil aslında. Bu araba senin yüz otuzda gideceğin bir araba. Ama arkaya yük attığın zaman bu araba dün ee, nereden baksan dört yüz kilo falan arkaya yük binmişti. Bir şey taşımıştık araçta. Hiç araba umurunda olmuyor yani, giderken giderken çekişinde mekişinde herhangi bir problem, bir eksiklik, hiçbir şey hissetmedim. Ya almak isteyenler fiyat performans. Bence bu araç fiyat performans arabası. Şimdi şöyle bir şey var. Kediyi alan adam da biraz kıyamaz. Caddy biraz lüks bir araba. Kediye gelip de sen o yükleri atamazsın.
Evet.
Kedi de o yükü alır mı? Onu da bilmiyorum, emin değilim. Kedi de kullanmadım ama bu araba bu araç için, yani bu amacına uygun kullanacaksan bu araba mantıklı yani.
Evet, üst tarafta böyle bir bölmesi var. Rafı var. Ee, telefon tutacağı.
Evet, o güzel düşünülmüş.
Burada.
Kullanıyoruz onu.
Burada da böyle raf gibi bölmesi ve U S B girişi mevcut.
E, manuel klima var. Burada bir radyo ünitesi. Klima hava kanalları bu şekilde. Ön tarafı da oldukça uzun. Yani Ford'larda genelde bununla karşılaşıyoruz zaten. Ön tarafı oldukça uzun. Ama kaput kısa kalıyor dışarıdan. Yine ön camlar otomatik, arka camlar kelebek camlar.
Kele, kele, yani başka söyleyebileceğimiz bu arabada farklılık olarak
Ekonomik bir ticari araç. Gerçekten tanımı bu.
yani ses, ses sistemi falan da yeterli bu araca göre. Hani kendi orijinal üzerindekiler. Hani öyle bazı arabalarda çok kötü oluyor. Ama bu araba yine fena değil.
Yine yan aynalar otomatik olarak ayarlanabiliyor.
Ha, elektrikli ama açılır kapanır. Bunların fullleri belki açılır kapanır mı?
Açılır kapı.
Bir de bunun bir full şeyi var. Şurası ekranlı. Ama onun işte e, kullanmadım onu. Yani ne derece ekstraları var bilmiyorum. E biraz daha içi biraz daha şeydir. Onlar titanyum paket diye geçiyor sanırım.
Fiyatları da gayet iyi aslında piyasaya göre, model yılına da göre. Piyasası da oldukça iyi.
Tutulan bir araba. Alımı satımı hızlı.
Gerçekten piyasada görmek çok mümkün yani. Fazlaca var. Süspansiyonları falan da yeterli yani. Hissi güzel. Ford araçlarında gördüğümüz his var.
Direksiyonda oldukça şık aslında baktığımız zaman.
Yani burada şey var işte. E, radyo şeyle ses açma kapatma, kanal değiştirme falan falan işte. C D sürücümüz yok. A U X girişi var. Veya Bluetooth'la telefonu bağlıyorsun.
U S B girişi var, Bluetooth var,
Hı hı. Ondan sonra manuel, bu, bu versiyonda manuel klima, analog e, şey olanları var. Fullleri dijital klima, tek kanallı bir şey var, kliması var ve çakmağı var standart.
dijital klima.
Ondan sonra
Sileceklerde yağmur sensörü falan da yok. Herhalde bu düz paket olduğu içindir. Belki fulllerinde mevcuttur. Arka camda da yine bir silecek var.
kalmamış.
Şimdilik bu araçtan aktaracaklarımız bu kadar diyelim. Mühendis Kardeşler kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Araç tanıtım videolarımız gelmeye devam edecek. Herkese mutlu günler dileyelim.